Açıklanması lazım. Yani ilk 4 maddeye mi dokunursunuz? İlk 4 maddeye dokunmamak için aslında dokunup da arkasından fake atarak 1921 Anayasası mı dersiniz? Hangi maddelere dokunacaksınız? Bunları bir açıklayın. Bak Ali Babacan 86 tane maddede değişiklik yapacağım deyip açıklıyor 86 maddeyi. Ey chp, artık sen de saklama, bu tapon Cumhurbaşkanı adayın gibi son 60 güne bıraktın. Biz bir yıl öncesinden adayınız tapon değilse, defolu değilse açıklasanıza dedik, açıklayamadınız. Şimdi hangi maddeler olduğunu da açıklayamıyorsunuz. O yüzden bu anayasa, CHP'nin anayasa çalışmasının altından da Türk milleti için iyi bir şey çıkma ihtimali ihtimal olarak yok. Öyle bir şey mümkün değil. Yani yok. Üstünü ne kadar krema kaplarlarsa kaplasınlar içi zehir. Türk milleti için zehir. Bunu söyleyeyim.